Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Kazakistan'ın başkenti Astana'da yapılan Türk Devletleri Parlamenter Asamblesi 14. Genel Kurul toplantısında ilk kez temsil edildi. Meclis Başkanı Doktor Ziya Öztürkler toplantının Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti için tarihi bir gün olduğunu söyledi.
TÜRKPA'nın 14. Genel Kurulu Kazakistan'ın başkenti Astana'da toplandı. Toplantıda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ilk kez temsil edildi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Meclis Başkanı Ziya Öztürkler, Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev tarafından kabul edildi. Ziya Öztürkler, Genel Kurul toplantısı sonrası TRT'ye özel açıklamalarda bulundu.
Türkiye Cumhuriyetimiz ana vatanımızın dirayetli duruşu Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a ve yine Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımız Sayın Numan Kurtulmuş'a ben çok teşekkür etmek istiyorum. Bugün bu noktalara kadar geldik ve bugün hem Devlet Başkanı tarafından hem de tüm etkinliklerde yer alarak aile fotoğrafı olsun, konuşma noktasında olsun Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Kazakistan'da yerini almıştır.
Öztürkler, ortak dil, kültür, inancı paylaşan ve aynı ecdadın torunları olarak Türk dünyasının içerisinde var olmaya devam edeceklerini vurguladı.
Biz Türk dünyasının bize sahip çıkarak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tanınmasını, Türk dünyasının, Türk Devletleri Teşkilatı'nın gözlemci üyelik statüsünden çıkarak asli üyelik noktasına geçmesini ve TÜRKPA gibi önemli parlamenter etkinliklerde yer alarak Türk dünyasındaki kardeşliğini daha ileriye taşıması en büyük beklentimiz.
Kazakistan'da yapılan TÜRKPA Genel Kurul toplantısına Azerbaycan, Türkiye, Kırgızistan, Özbekistan parlamentolarından heyetlerin yanı sıra Macaristan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve çok sayıda uluslararası yapıdan gözlemciler katıldı.